Mikrofon element. Dostu gömezsem neye fon gelemem cazime ey. Maktafon kendini bilmez maktafon. Ben rap yaparım, anlayamazsın aklın emilen. Anlamazsın hızımda, şaşırırsın yolumda. Bu rapin üstünde senin düşlerin yolda. Sonsuz resital, ahenk kattım sözlere. Rüzgar gibi estim ritimdeki köşede. Düşünceler bulut, yağmur gibi yağar. Mikrofon elimde, kelimeler akar. Ritimdeki an müzikle birleşir. Gecelerin sesi yürekte ateşleşir. Sorarlar nereden, derim hayal aleminde. Ritimler kopkoyu, daldım ben derinimle. Sözlerim fısıltı, kalbimden yankılanır. Mikrofon dostum, her ritimde canlanır. Aklımla oynar, fırtına gibi eser. Kelamlar saklar alır, ruhunu keser. Müziğin gücü benle her an savaşır. Bu melodik efsane kalplerde taşır. Anlamazlar gitti, ritimlerde bulutu düşledim bir akşam. Her kelimede umutlu. Gecelere mezar, gündüzlere doğum gün. Bizim gibi raper bu sahnede hep hür. Düşünceler bulut, yağmur gibi yağar. Mikrofon elimde, kelimeler akar. Ritimdeki an müzikle birleşir. Gecelerin sesi yürekte ateşleşir. Düşünceler bulut, yağmur gibi yağar. Mikrofon elimde, kelimeler akar. Ritimdeki an müzikle birleşir. Gecelerin sesi yürekte ateşleşir. Sorarlar nereden, derim hayal aleminde. Ritimler kopkoyu, daldım ben derinimle. Sözlerim fısıltı, kalbimden yankılanır. Mikrofon dostum, her ritimde canlanır. Sorarlar nereden, derim hayal aleminde. Ritimler kopkoyu, daldım ben derinimle. Sözlerim fısıltı, kalbimden yankılanır. Mikrofon dostum, her ritimde canlanır. Sorarlar nereden, derim hayal aleminde. Ritimler kopkoyu, daldım ben derinimle. Sözlerim fısıltı, kalbimden yankılanır. Mikrofon dostum, her ritimde canlanır. Aklımla oynar, fırtına gibi eser. Kelamlar saklar alır, ruhunu keser. Müziğin gücü benle her an savaşır. Bu melodik efsane kalplerde taşır. Anlamazlar gitti, ritimlerde bulutu düşledim bir akşam. Her kelimede umutlu. Gecelere mezar, gündüzlere doğum gün. Bizim gibi raper bu sahnede hep hür.